Evet, merhabalar. Şu an Elazığ'ın Harput mimarisinde UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alan Harput bölgesindeyiz. Tabii Harput bölgesindeki en önemli yerlerden bir tanesi de Harput Kalesi. Bazı rivayetlere göre Süt Kalesi olarak isimlendirilen kale yapısının, iç kale yapısının içerisindeyiz. Tabii burada tarihten günümüze kadar birçok medeniyetlerin ev sahipliği yaptığını biliriz. Özellikle baktığımız zaman milattan önce 8. yüzyılda Urartu Krallığı'yla beraber başlayan, daha sonra 6. yüzyılda çeşitli şekillerde Perslerin, Partların, Romalıların, Sasanilerin, işte Bizansların ve Osmanlı hakimiyetine geçinceye kadar yine çeşitli şekillerdeki beyliklerin hakimiyeti altına olmuş bir kale yapısından bahsediyoruz. Tabii önemli olan Çubukoğulları zamanında Çubuk bir Belek Gazi tarafından ve yine Osmanlı İmparatorluğu zamanında Yavuz Sultan Selim zamanında hükümet merkezi olarak kale bölgesinde yer aldığını, yönetim merkezinde yer aldığını söyleyebiliriz. Tabii kale yapısının içerisinde birçok yapı var. Bunların aslında zamanında darphane, hastane, hamam, küçük bir ticaret merkezi, atölyeler, orta mahalle ve çeşitli dönemlere yine gördüğümüz gibi Artuklu Sarayı en üst kısımda yer almaktadır diyebiliriz. Artuklu Sarayı hemen şu arkamdaki bayraklı olan yer olarak tarif edebiliriz. Tabii Harput Kalesi diğer tüm kale yapıları içerisinde iç kale olarak ifade ettiğimiz ve dış kaleden de meydana gelen bir yerdir diyebiliriz. Özellikle bu iç kale yerleşimleri içerisinde kazılar yapılmıştır diyebiliriz geçmişten günümüze. Şu anda yine hocamızın, İsmail Aytaç hocamızın, Profesör Doktor İsmail Aytaç hocamızın da kazı başkanlığını yürüttüğü, içerisinde bizim de ekip olarak yer aldığımız kazılar yürütülmekte diyebiliriz. Tabii bu kazılar esnasında birçok sarnıç ve zindan olarak ifade ettiğimiz zamanında kullanılmış olan bölgeler, tapınak yapıları gibi birçok alanlarda bulunmuştur diyebiliriz. Ve bunlar da inşallah restorasyon süreci yapıldıktan sonra yine Elazığ ve Harput turizmine kazandırılması esas alınacaktır diyebiliriz. Tabii baktığımız zaman özellikle Harput tarihi yapısında ilgilendirdiğimizde hemen şurada karşıda göstereyim. Çeşitli şekillerde yine kaleye biraz daha anımsatacak şekilde, Harput mimarı anımsatacak şekilde bir yapımı yapıldığını zaman diyoruz ama tabii ki bu yapının da yapılabilirliği, yapım tekniği veyahut da olmaması alakalı yorumlar yapılabilir. İnşallah burası da yakın zamanda yapılacak tasarımlarla yine Harput turizmine kazandırılması esas alınıyor. Altı durumdan belki bir gastronomi merkezi, Türk musikisi olarak ifade ettiğimiz bir işlevle tekrar Harput turizme kazandırılması yapılacak. Biz de bir iki tasarım sürecinde yer aldık. Bu binanın yeniden işlevlendirilmesi konusunda özellikle gastronomi merkezi olabilmesi için Elazığ Harput Turizm'de. Yine baktığımız zaman özellikle hemen şu karşıda gördüğümüz Artuklu Camisi ve hemen arkasında şu an restorasyon aşamasından geçmiş olan ve çatıyla, yeni bir çatı örtü sistemiyle kapatılması düşünülen orta mahalle olarak ifade ettiğimiz kısmı görüyorsunuz. Bu orta mahalle inşallah gezi güzergahlarıyla beraber yeniden içerisindeki bir mekanın canlandırılmasıyla beraber turizme kazandırılması düşünülecektir. Hemen şuradan bahsediyorum. Zaten hemen şu alt kısımlarda yine atölye kısımları, hemen alt kısımda yine küçük bir tapınak yapısı bu yer olmakta diyebiliriz. Hemen şu karşımda zaten sarnıç ve zindan olarak ifade ettiğimiz kısmı görmektesiniz diyebiliriz. Tabii bu kısımlarda yine çeşitli şekillerde hemen şu alt tarafta bulunan gizli geçitlerle beraber restorasyon sürecinden geçirilerekten Harput turizmine kazanılmaya sağlanacaktır. Tabii şu an kapısı kapalı ama baktığımız zaman zamanında zindan olarak ifade ettiğimiz Urartu döneminde kayanın oyularak yapılmış olduğu sarnıç 2009 yılındaki kazılarda ortaya çıkarılmıştır diyebiliriz bu süre zarfında. Yine ele alıp değerlendirdiğimizde bu yapıların işte 112 basamakla sarnıç kısmına inildiği, bu mekanla ilgili de 2006 yılında birçok çalışmaların yapıldığı, Harput'un Artuklu Belek Gazi zamanında 1123 yılında Kudüs işte Kralı zamanında birçok şövalye zinciri olarak hapsettiği bir zindan yapısı olarak da ifade edilmektedir diyebiliriz. Bakmaya alıp değerlendirdiğimizde. Evet, kısacası Harput'la ilgili söyleyebileceğimiz bilgiler budur. Birçok kişilerin Elazığ'a geldiğinde Harput'u gezmeden gitmemelerini tavsiye ediyorum. Tabii zamanında buranın aslında kalenin yapım sürecinde su kıtlığı nedeniyle işte süt katılaraktan harcı yoğrulmasıyla beraber süt kanısı olarak anıldığı da söylenmektedir diyebiliriz. Tabii kale yapısına baktığımızda kalenin ikinci girişinden yolda yukarı doğru çıkarken çeşitli şekilde altıgen planlı olan ve dört cephesi bulunan burcun üzerinde de aslan ve fil kabartmaları ile ilgili bir takım kitabe yazılarında bulunduğunu söyleyebiliriz. Özellikle aslan ve fil kabartmaları gerçekten de görülmeye değerdir diyebiliriz. Hemen gösterebilirsem yine sizlere göstermek istiyorum. Evet. Şurada hemen bir cam pano var. Görüyorsunuz. Zamanında bu cam panonun hemen arkasındaki kabartma kısmı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yaklaşayım. Yine bu kabartmanın üzerinde tabii ki biraz da koruma bilinci olmayan gençlerimizin veyahut da kişilerin diyelim yazılar yazmasıyla bayağı bir zarar görmüştü ama temizleme Cephe ve bezeme temizliği yapılmasıyla beraber de orası tekrar bir cam korumayla koruma altına alınmıştır diyebiliriz. Bu bakımdan alıp değerlendirdiğimizde yine dediğimiz gibi çeşitli yerlerde kazılar yapılmakta ve bu kazılar neticesinde de yine dediğimiz gibi gün yüzüne birçok eser çıkarılmakta, sikkeler çıkarılmakta, av aletleri çıkarılmakta, silahlar çıkarılmakta gibi birçok kısımlar da vardır. Geçen burada bir sergi açılmıştı. Hemen görebiliyorsunuz, kısaca sizlere fotoğraflar göstermek istiyorum. Harput Kalesi ile ilgili. Tabi Harput Kalesi'nin hemen dış kısmında, iç kalenin kısmında Kale Hamamı, Hoca Hamamı, Esadiye Hamamı, Dabakhane Mescidi olarak ifade ettiğimiz kısımlar gibi Harput mimarisini oluşturan kültürel ve doğal mirasımızda yer almıştır diyebiliriz. Tabi baktığımız zaman özellikle Harput mimarisini oluşturan bu kültürel mirası değerlendirdiğimizde bu kültürel yapılarımızı koruyabilmemiz için çeşitli şekillerdeki çalışmalar da yapılmakta. Bunlardan bazıları da dediğimiz gibi restorasyon tekniklerinden bazıları kullanmak suretiyle Harput mimarisi koruma altına alınmaya çalışılmaktadır diyebiliriz. İnşallah daha da güzelleşip Harput Kalesi'ni Harput mimarisiyle beraber bütünleştirip en kısa zamanda Elazığ turizmine, Harput turizmine ve insanlığa hizmetine daha da fazla açılmasını umut ediyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ederim.